Herkese iyi akşamlar. Bugün size Sherlock Lüpen ve Ben serisinin birinci kitabı Siyahlı Kadın'ı okuyacağım. Kitabın yazarı Alessandro Gatti. Aslında kitabın kapağında Irene Adler yazıyor ama onun ağzından yazıldığı için kitap inandırıcı olsun diye öyle yapılmış. Ben size bu kitabın birinci bölümünü okuyacağım. Üç Arkadaş, Bölüm 1. Ünlü dedektif Sherlock Holmes'un ilk ve tek kız arkadaşı olduğumu yazsam sanırım kimse beni yalanlayamaz. Ancak tanıştığımızda o henüz ne dedektifti ne de ünlüydü. 12 yaşındaydım, o da benden biraz büyüktü. Mevsimlerden yazdı. Daha kesin olarak söyleyecek olursak Temmuz'un 6'sıydı. Onunla ilk karşılaştığım anı hala net olarak anımsıyorum. Surların tepesinde, burçların taş duvarları arasında bir köşede oturuyordu. Sırtını sarmaşıklara yaslamıştı ve arkasında yalnızca deniz vardı. Göz alabildiğince uzanan koyu mavi ve titrek bir deniz. Bir de yavaş sarmallarla gökyüzünde dönen martılar. Arkadaşım dizlerini çenesine doğru çekmiş ve okuduğu kitaba dalmıştı. Üzgün görünüyordu. Sanki o eserde tüm dünyayı ilgilendiren çok önemli bir şey vardı. Bu kendini aşırı kaptırmış hali merakımı uyandırmasaydı ve onu gidip rahatsız etmeseydim, herhalde beni asla fark etmezdi ve hiç tanışmamış olurduk. San Malo'ya yeni geldiğimden onun orada oturup oturmadığını sordum. Gözlerini kitaptan ayırmadan yanıt verdi. Hayır dedi, bir evde oturuyorum. Saint-Sauveur sokağı, 49 numara. Ne biçim espri anlayışı diye düşündüm. Tabii ki orada denize tepeden bakan bir burçta oturmuyordu. Yine de tuş dedim kendi kendime ve ikimizin arasındaki meydan okumanın nasıl başladığını anladım. Bir yabancıydım. Paris'ten başlayan uzun atlı araba yolculuğunun ardından San Malo'ya daha yeni gelmiştim. Tatildeydik ve tamamını San Malo'da geçirmek annemin düşüncesiydi. Sadece mutlu değil, aynı zamanda müthiş heyecanlıydım. O ana kadar denizi ya bir ya da iki kez görmüştüm. Babamla birlikte İngiltere'ye gitmek için Calais'ten gemiye bindiğimizde ve bir de İtalya Sanremo'da. Onu anımsayamayacak kadar küçük olduğumu söylüyorlar ama denizi hatırlıyordum. Gerçekten hatırlıyordum. O yüzden 1870 yılı yazının tamamını deniz kenarında geçirmek zorunda olmak bana olağanüstü görünmüştü. Hem böyle her zaman isterseniz daha fazla kalabilirsiniz. Paris'e dönmek zorunda değilsiniz diyen babamın önerisine uymuş olacaktım. Ama gerçek şu ki annem şehirde yaşamayı yeğliyordu ve ben de o yaz sonunda okula dönmek zorunda kalacaktım. O yaz bütün hayatımı değiştirecekti.
Yolculuk korkunç geçmişti. Kabahat tabii ki babamın fiyatına bakmadan kiraladığı arabada değildi. Ne de olsa ben ve annem söz konusu olduğunda hiçbir şeyden kaçınmazdı. Araba krallara layıktı. Dört siyah atı, silindir şapkalı bir sürücüsü ve çin ipeğinden yastıklarla döşenmiş koltukları vardı. Ancak annemle Bay Nelson'ın çapraz bakışları altında geçen 6 saatlik yolculuk bana hiç bitmeyecekmiş gibi gelmişti. Bay Nelson yani Horatio, Adler evinin siyahi kahyasıydı. Çok uzun boyluydu, çok suskundu ve yapabileceklerim konusunda çok kaygılıydı. Evin uşaklarının büyük kısmı tatilimizi hazırlamak için bir hafta öncesinden gitmiş, bizimle yalnızca Bay Nelson kalmıştı. Gözlerini üzerimden ayırmıyordu. Ayırabildiğinde de şöyle diyordu. Belki bunu yapmak uygun değildir Bayan İren. Belki bunu yapmak uygun değildir. Bana hep bunu söylerdi. Belki de ilk fırsatta kaçarak San Malo burçlarına giden rüzgarlı patikayı takip etmenin sebebi de buydu. Tatil evimiz iki katlı küçük bir villaydı. Küçük ama sevimliydi. Çatısındaki geniş penceresinin yanı sıra İngilizlerin bow window, benimse küçükken tombik pencereler diye tanımladığım pencereleri vardı. Kameriyesi mor, mor salkımlarla, cephesiyle bir sürü sarmaşıkla kaplıydı. Annem, aman tanrım içinde bir sürü hayvan vardır dedi. Onun ne demek istediğini anlamadan önce bayağı düşündüm. Bunu birkaç gün sonra odamın pencerelerini açık bırakıp ertesi sabah zeminde kayan bir su yılanı bulduğumda anladım. Belki geceleri pencereleri açık bırakmak uygun değildir küçük hanım, dedi ciddiyetle Bay Nelson odama. Ardından şöminenin maşasını alınca bağırdım. Sakın denemeye bile kalkışmayın Bay Horatio Nelson. O zaman iç çekti, maşayı bıraktı, su yılanının kuyruğundan tuttu. En azından misafirinizi bahçeye geri götürmeme izin verin. Nelson sert biriydi ama ara sıra beni güldürmeyi bilirdi. Sürünen misafirimle odadan çıkar çıkmaz dolabımın kapağı aniden açıldı ve bir çocuğun ince yüzü belirdi. O uzun yaz mevsiminin ikinci önemli arkadaşıydı. Adı şu ünlü centilmen hırsızınki gibi Arsène Lupin'di. Sadece artık çok eskide kalan o gün o parlak uluslararası hırsızlık kariyerine başlamamıştı ve bir centilmen de değildi. Benden 2 yaş büyük, Sherlock Holmes'den ise birkaç yaş küçüktü. Artık arkadaşlarımın adını öğrendiğinize göre o yaş anımsanmayı hak eden birçok şey yaşandığını siz de kolayca tahmin etmişsinizdir. O halde en iyisini baştan başlamak.
Kitapla ilgili biraz bilgi vereceğim şimdi, ardından biraz garip oldu ama kitabın yani ilk bölümü biraz sıkıcı gelebilir ama aniden pat diye başlarsam öbür bölümleri biraz takip etmesi zor olabilir diye düşündüm. Öbür bölümleri daha heyecanlı. Aslında anlamışsınızdır zaten. Gerçekten Sherlock Holmes'un kitaplarında geçen ve Sherlock Holmes'un zekasına hayran olduğu bir kadın Irene Adler anlatıyor ama yani küçüklüğünü anlatıyor. Küçükken eğer karşılaşsalardı ne olurdu küçükken ve maceralara atılsalardı diye. Serinin yayınlanmış 10 kitabı var sanırım Türkiye'de olan. Öbür ülkelerde olanları tam bilmiyorum. Ben bugünlük bu kadar okuyacağım. Şimdi abim okuyacak size. Herkese iyi akşamlar.
<laughs> İlk önce başlamadan önce bir şey belirteyim, muhtemelen fark etmişsinizdir ama ben de bu kısıtlı karantina denir herhalde süreci içinde saçımı kestirdim çok kısa bir biçimde. Zaten uzar muhtemelen <laughs> okullar açılıncaya kadar, öyle umuyorum. O yüzden çok takmadım diyeyim. Evet, şimdi geçebiliriz kitaba.
Bize yine muhayyelattan mı okuyacaksın kitapla ilgili biraz?
Evet, bugün şöyle planlıyorum. Kitap yani genel olarak da çok uzun bir kitap. Birinci hayali bile çok uzun ve ben bunu normalde kısa bir sürede okurum ama biliyorsunuz dışarıdan, yani dışarıya ses vererek okumak çok çok daha uzun sürüyor. O yüzden yani şu an mesela birinci hayalde galiba 30'a yakın bölüm var. Ben altıncıdayım şu an, evet, tam altıncıdayım. O yüzden çok büyük bir şey sürecek. Tam bugün son okumamı yapacağım. Muhayyelatla alakalı. Yarın da birinci hayalin geri kalan kısmını özetleyerek böyle bitireceğim, haberiniz olsun. Eğer <laughs> merak edenler varsa kitabı alabilirler. Çok güzel bir kitap. Ben de öneririm herkese. Evet, yine her zaman olduğu gibi şu ana kadar neler olduğunu bir özetleyerek başlayayım. Maveraünnehir adlı bir bölgede Harzemşah adında bir hükümdar var ve çok adı Kamercan olan çok hünerli, yakışıklı ve zeki bir oğlu var. Bu oğlunu yaşı geldiğinde evlendirmek istiyor. Fakat Kamercan okuduğu kitaplardan kadınların çok vefasız olduğunu çıkarmış. Bu yüzden bunu reddediyor. Kral da fikrini değiştirene kadar yaşlı Lalasıyla birlikte Kamercan'ı bir hapse atıyor. Ondan sonra bir rüya mıdır nedir işte, yanına çok güzel bir kız geliyor ve ya fikirlerini değiştirecek kadar güzel bir kız geliyor ve kızı bir türlü uyandırmaya kıyamıyor. O yüzden yüzüklerini değiştiriyor ve bu kızın Çin Hakan'ı Şah Şüca'nın kızı Gülruh olduğunu öğreniyoruz son ilerleyen bölüm.
Bu iki ve bu kız da işte Kamercan'a aşık olmuş. Hatta onun aşkı yüzünden yataklara düşmüş. Çok vahim bir durumdaki bölümde. İki perinin işte çatışması, dalaşı yüzünden, işte benim gördüğüm daha güzel, benim gördüğüm daha güzel kavgası yüzünden bir araya gelmişler ve birbirlerine aşık olmuşlar. Olay bu. En son Gülruh'un kardeşi Sabah bir gezgin, ben bu çocuğu bulabilirim diyor. İşte ve aramaya koyuluyor. Sonra İsfahan'a geldiğinde Kamercan'ı buluyor. Onun da aynı şekilde çok hasta olduğunu görüyor ve durumunu anlıyor. Kamercan da bunu anladığında gözleri parlıyor. İşte nasıl, bu olabilir mi? Bu bir işaret mi falan diyor. Ve tam o zaman işte çok neşeleniyor. Harzemşah da bu duruma çok mutlu. Çünkü oğlu uzun süredir çok neşesiz, hasta, bir şey yemiyor, içmiyor. Fakat bu neşesi kısa sürüyor. Çünkü kısa bir süre sonra Sabah ile birlikte şehirden ayrılıyor Kamercan. Evet. Ben buradan itibaren 6. bölümden devam ediyorum. İsfahan'da hayatından ümit kesildiği sırada Şehzade Kamercan Sabah ile Çin'e doğru geceyi gündüze katarak yol alıyordu. Kalabalık bir grupla gittikleri av bölgesinden gece karanlıktan yararlanarak gizlice kaçmışlardı. Harzemşah yeniden derin kederlere gömülürken Kamercan büyük bir heyecan ve tarifi imkansız duygular içerisindeydi. Yoldaşıyla bazen yaya, bazen de katılarak durmaksızın gidiyorlardı. 90 günlük bir yolculuğun sonunda nihayet sağ salim Çin'e ulaşmayı başardılar. Doğruca gidip bir hana yerleşen iki kafadar bir taraftan dinlenirken bir taraftan da saraya girmenin ve Gülruh'a ulaşmanın planlarını yapmaya başladılar. Ama işleri oldukça zor olacaktı. Söylendiğine göre Gülruh artık kimseyle görüşmek istemiyordu. Ayrıca hükümdarın kesin emriyle hekimlerin dışında kimsenin yanına sokulmasına izin verilmiyordu. Nitekim Sabah'ın bir iki girişimi de sonuçsuz kalmış, değil prensesle görüşmek saraya bile alınmamıştı. Kamercan'ın hekim kılığına girmesinden başka çıkar yol görünmüyordu. Bununla birlikte planlarını yaptılar, hazırlıklara başladılar. Öncelikle hekim kıyafetleri, ilaç kutuları, neşter takımı gibi tıbbi malzemeler temin ettiler. Bir taraftan da Kamercan hekimliğe hazırlandı. Kendisini iyice hazır hissettiği bir gün hekim kıyafetlerini giyip çantasıyla sarayın kapısına dayandı. Kapı görevlilerine kendisini uzak diyarlardan gelmiş üstad bir hekim olarak tanıttı ve prensesin hastalığını iyileştirmek için geldiğini söyledi. Uzun zamandır benzeri durumlarla karşılaşmaktan dolayı alışkanlık kazanmış olan görevliler hemen hükümdara haber verdiler. Sürekli bir çare arayışı içinde olan hükümdar inancını iyice yitirmiş olmakla beraber yine de bir ümit diyerek yeni hekimi de reddetmedi, kabul etti. Hakan'ın huzuruna giren genç adam daha önceki hekimlerden daha farklı özellikler taşıyordu. Protokol kurallarını eksiksiz yerine getirmesi dikkat çekiciydi.
Eğitimli ve asil birisi olduğu her halinden anlaşılıyordu. Hekimlik için oldukça gençti. Hakan, macera ve taç hevesi nerelere kadar ulaşmış diye geçirdi içinden. Buna da bir son vermek gerekliydi artık. Hakan kızının hastalığının çaresizliğinden bahsetti ve genç hekime nasihat etti. Başarısızlığa düşeceğin kesin olan bu boş işle uğraşmak yerine üzüntüye düşmeni istemem evlat. <clears throat> Ancak hükümdarın nasihatleri Kamercan'ın sabırsızlığını artırmaktan öte bir etki yapmadı. Hükümdar konuştukça sürekli olarak o kendisine bir fırsat verilmesini tekrarlayıp duruyordu. Bunun üzerine Hakan harem ağasını çağırdı. Sert bir sesle genç hekimin prensesin yanına götürülmesini emretti. İnatçılığına kızmıştı galiba. Eğer başarılı olamazsa cezayı hak etti artık diye geçirdi içinden. Harem ağası şehzadeyi alıp prensesin dairesine götürdü. Prensese yeni bir hekimin gelmekte olduğu haberini yolladı. Fakat o her zamanki gibi kimseyle görüşmek istemiyordu. Yine kesin bir dille reddetti. Bu durum karşısında harem ağası Kamercan'a hatırlatmada bulundu. Geri dönsek iyi olur efendim. Prensese bu kadar yaklaşmışken görüşmeden kapının önünden dönmek tehlikesiyle karşı karşıya kalan şehzade korkuya kapılmıştı. Hemen ağanın eline yapıştı. Hazırlamış olduğum sihirli bir muska var. Ben içeri girmesem bile onu prensese vermeniz yeterlidir. <clears throat> Şehzade koynundan çıkartmış olduğu muska şeklinde katlanmış kağıdı harem ağasına uzattı. Tamam, geri dönelim ama önce bunu prensese verin. İnanın bana pişman olmayacaksınız. Harem ağası biraz tereddüt ettikten sonra kağıdı aldı. Genç hekimin kendine emin ısrarları etkili olmuştu. Adam, sen burada bekle diyerek içeri girdi ve mektubu binlerce özürler dileyerek Gülruh'a verdi. Yalvara yalvara, yalvara da açtırdı. <clears throat> Harem ağasının sarmış sarar yüzünün rengi dağıldı. Harem ağasının ısrarlarına dayanamayan prenses isteksizce kağıdı açtı. Ama açar açmaz zaten sararmış solmuş olan yüzünün rengi daha da sarardı. Adeta dizlerinin bağı çözülmüştü. Olduğu yere çöktü. Kağıdın katları arasındaki yüzüğü hemen tanımıştı. O gece değiştirilmiş olduğunu bildiği kendi yüzüğüydü bu. Gülruh titreyen elleriyle kağıdın katlarını açtı. Benim bütün güzelliklerle bezenmiş olan efendim diye başlıyordu kağıttaki yazı. O gece siz efendimin sevgisini kabul ettiğimin işareti olsun diye yüzükleri değiştirmiştim. Ancak derin uykuda olduğunuz için görüşmemiz mümkün olmadı. Bendeniz şu an dışarıda hekim kılığında gelmiş olan İsfahan hükümdarının oğlu Kamercan kölenizim. Eğer fakir köleliğinize kabul buyurursanız... Bir dakika lütfen.
Eğer fakir köleliğinize kabul buyurursanız yüzüğü yeniden bu kulunuza iade ediniz. Kabul ettiğiniz takdirde sevgi ve aşkınızın yolunda ölmeye hazırım. İmza yerine de küçük bir not vardı. Ben sevgilime söyleyeceğimi söyledim. Allah'ın izniyle isterse öldürsün, isterse yaşatsın. Gülruh yazılanları okumayı tamamlar tamamlamaz yerinden fırladı, kapıya doğru koşmaya başladı. Bir taraftan da yüksek sesle bağırıyordu. Hani nerede şu hakim? Cariyelerin ve harem ağasının şaşkın bakışları altında koştu, kapıyı kendisi açtı. Şehzadeyi görünce hemen tanıdı. Artık ar ve utanmayı unutmuştu adeta. Hıçkırıklara kapılmış olarak şehzadenin boynuna atıldı. Anlatılamaz bir sevince kapılmış olan prenses Kamercan'ın elinden tuttu. Harem halkının şaşkın bakışları altında içeriye götürüp karşısına oturttu. Her ikisi de heyecandan konuşamıyorlardı. Uzun bir süre tek kelime <clears throat> etmeden karşılıklı birbirlerini seyrettiler. Birazcık kendini toparlayan prenses bakışlarını Kamercan'dan koparıp köşede olanları şaşkın şaşkın gözlerle izlemekte olan harem ağasına döndürdü ve kekeleyerek konuştu. Var, babama şifa bulduğumu müjdele. Hakan sevinçli haberi duyar duymaz adeta uçtu. Hemen koştu geldi. Merak içindeydi. Ne yapmıştı bu genç hekim? Bir an bile yanından ayrılmayan muhafızlarına kapının önünde kalmalarını işaret ederek kızının odasına daldığında hükümdarın şaşkınlığı bir kat daha arttı. Prensesle bugün gelmiş olan genç hekim samimi bir halde karşılıklı oturmuş göz gözeydiler. Hakan sürekli olarak kızını yatakta ya da divana uzanmış, üzüntülü ve dalgın bir durumda görmeye alışmıştı. Oysa şimdi prensesin sararmış solgun yüzüne rağmen siyah gözlerinden yansıyan pırıltı hemen dikkat çekiyordu. Demek ki harem ağasının haberi doğruydu. Bir şeyler olmuştu gerçekten. Hakan'ın geldiğini fark eden gençler koşup ayaklarına kapandılar yaşlı gözlerle. Hikayeyi dinleyen hükümdar duyduklarına inanamadı. Gençlerin anlattıkları gerçek olabilir miydi? Fakat önemli olan prensesin mutlu olmasıydı ve şimdi o da karşısında gözlerinin önünde bütün gerçekliğiyle duruyordu. İnanmakta zorlansa da mutluluğu ve sevinci gençleri de geçmişti. Yaşadıklarını zaten zavallı gençler bile izah edemiyorlardı. Bu olsa olsa Allah'ın bir mucizesi olabilirdi ancak. 7 günlük muhteşem bir düğünden sonra Cuma günü vezirler Kamercan'ın önüne düşüp gerdek için hareme soktular. Gülruh onu kapıda bekliyordu. Süslenmiş gelin giysileri içinde peri gibiydi. Her ne kadar ilişkileri çok garip başlamış, üzüntüler yaşanmışsa da her ikisi de muratlarına ermişler nihayet. Evet, benim bugün okuyacağım bölüm bu kadar. Umarım zevk almışsınızdır. Dediğim gibi yarın da kısa kısa bir özet geçeceğim. Ve yine devam etmek isteyenlere kitabı almalarını çok tavsiye ederim. Çok beğendiğim bir kitap. Siz de zevk alırsınız umarım. Eğer bundan zevk almışsanız. Herkese iyi akşamlar.